Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uzay limanında ne yapalım? Bir ateş topu yok et, bir hava yok et. Hangi görev yapsak? Toprağa dönüş bir turda. Bir saha deposuna git. Tamam. Saha deposu vuralım. Saha deposu nerelerdedir? Şöyle devam edelim bak. Şuradan bir giriş var mı içeri? Var. Ne var burada? Bomboş odalar. Birbirini kovalar. Bunu bir lootlayalım. Evet. Şu iyi. Bunu atmayın. Bu metala da dönüşüyor. Parası da fena değil. Bir Raider Zulası sesi mi aldım? Dur. Olabilir. Arkadaşlar herhangi bir haritaya girip bu görevi yapabilirsiniz. Yani bir, belli bir illa şu haritaya gideceğim diye bir şey yok. Şöyle içeri doğru girek de. Şunda var mı bir şeyler? <laughs> Nasıl bir uçuş ya? Allah Allah. Buraya bakmışlar. O zaman buralarda biri olabilir. Şuraya girerken dikkatli girek, belki köşede yok kimse. Buraya girmiş, buraya niye girmemiş? Belki de girmiş, içeride saklanıyordur. Demek ki es geçmiş. Tohum alın. Burada ne var? Kablo alın. İşe yarar. Çıkarken şöyle çıkmanız sizin için daha iyi. Hakikat burada saha kasası yok mu ya? Fazla vakit yok ha. Daldık laf ama şöyle bir bakak bakayım.
Hah. Şuna bir bakayım mı? Bu saha kasası mı? Evet. Neydi görevimiz? Hatırlayalım. Saha deposu. Toprağa dönüş görevi. Şimdi buralardan ya pil işte ha, pil gibi bir şey bulacağız. Büyük ama. Hop, herhalde. Galiba gördük pili arkadaşlar. İşte pilimiz. Hemen bunu alıyorsunuz. Aha. Çabuk çabuk çabuk. O ibine ben tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Yok. Evet. Görüldüğü gibi bunu hemen yerleştir. Toprağa dönüş görevimiz.
We've received your crate, Raider. We'll see if this time's finally the charm.
Ödülü topla. Hemen.
Sent up some rewards for your efforts.
Fena değil ödüller. Bir ses mi duydum? Bana böyle geldi. Şuradan bir yerden. Hadi. Yaladı gitti be. Güzel. Ses, ses yaptığımız için sağa sola bir bakalım arkadaşlar. Kıprama oğlum, kıprama. Baga girme. Şimdi başka bir görev varsa bir bakayım. Yapayım. Zaten videosunu atacağım. En azından iki görev birden olmuş oluruz. Şuraya da bir bakak. Yakışır. Bu biraz zor bulunuyor. Başka bakayım arkadaşlar. Bir ateş topu yok et. Bir tera yok et. Öyle mi? Şu ne? Herhangi bir patlayıcı bomba kullanarak iki araca düşmanı yok et. Tamam. Karşı düşmanı ateş topu yok et. Bir tera yok et. Tamam. Bunlar için şuraya gitmemiz yeterli arkadaşlar.
Let's go to the shipping warehouse.
Evet. Dur bakalım yapabileceğiz mi ya iki görev? Bombamız var mı abi? İki tane bombamız var. Bu ne? Lemon. Severim. Ver kardeşim. Şey var mı? Neydi onun? Kayısı. Kayısı mıydı onun? Dur bakayım. Şuraya bakalım. Lemon. Lemon. <laughs> Evet kayısı. Çok güzel. Şuradan da bir tane daha bulabilsek. Şurada var mı? Var. Bunlar öyle bir, bir de çar şöyle silkeleyemek. Şurada var mı? Hadi bir tane de senden al. Oo, üç tane. Çok güzel. Evet. İki. Tamam. Şunu da bir yak gelmişken. Metal. Severim. Şu Vigor'a bir girelim ya. Burada biri mi var? İçeride biri var. Gerek yok.
Hey, don't shoot! Hey, hello! Thanks, Raider!
Ah, biri varmış. Robotlar sağ olsun. Robot bir yere turuncu, sarı ışık falan yakıyorsa orada biri var demek arkadaşlar. Hmm, yoruldun mu? Yağdanlık. Bu lazım olur mu? Şimdi. Şunu metala çevirsek. Harç parçasını kaç tane metal verecek? Olur. Şu patlayıcı kimyasala çevirek. Yerimiz açılsın maksat. Şunu oraya katamayız. Şunu harca çevirelim. Harçtan da geri metala çevirelim. Harika. Burada birim var.
İyi gördüm. Bomba falan hafife almayın arkadaşlar. Şimdi ateş topu yok edelim. Şu orada tüten şey yukarıda bir yerde. Onu nasıl alırız? Gördüm. Şimdi görev neydi? Şöyle ateş topu yok et. Bir patlayıcı bomba kullan, iki araç öldür. Tamam. Bomba kullanarak. Bomba kullanarak. Yani şundan. Oho. Bir. Hadi sen de yok ol. Gel. Ney? Ölmedin mi? Bomba bir şey yaramadı. O zaman şunu atalım. Çok iyi oldu. Bunu da kullanabiliriz. Aha. Nerede o diri diri? Hello. Bak. Bitirmiş olduk görevi. Şimdi bana saldıracak diyeceğim. Nereye gitti o? Şehrin haylaz çocuğu. Şimdi biraz acele etsek iyi olur.
Don't shoot!
Şunu da tutalım. Gel bakalım gel. Kerata.
Bunu ayıktılar bir. Öyle oluyor mu ya? Allah Allah. Ben şok. Bu ne? Senin amacın ne oğlum? Aa pardon. Nereye gitti o? Aa, var mı? Aa. Yeter ya. Havadan vurduk onu. Güzel. Onu biri mi çağırdı ya? Ya bu susturucu olunca şey azalıyor mu?
All right. Hey, Raider.
Go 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 go. Tohumu atalım. Metal parçaya çevirelim.
Şu. Montaj.
Hey, hello!
Alright. I got you guys.
Thanks a lot.
Take whatever you want, bro.
Okay. Want to team up? Thanks. Thank you.
Of course, of course. Team up.
Very nice.
But I came in the good time, right? Actually, I was going for the extraction, but I saw you just...
Yeah.
Oh, somebody's there.
Yeah, perfect timing.
Got a wasp overhead.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza.
Yes.
I repeat, ten minutes.
I'll help you guys. Just take.
Want to team up?
Of course, bro, of course.
Negative. Appreciate it. Look at me going.
Let's get it.
What do you want to do now?
Okay, how'd you like this?
Anything? I want to call kill more. I have a, I have a card, but I don't know if we will get time, you know, to go that side.
Yeah, probably not enough time. I came looking for music albums, but uh,
Let's go to the South Trench Tower.
Here, see that that tower there.
yeah.
There by the South Trench Tower.
There. I think we have a time.
Okay.
Let's go. Let's go. Let's go. I have a card.
Alright, let's go.
So we time. You have a battery more? You.
Evet. Telefon geldi arkadaşlar. Özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ne yaptık ya biz? Plan neydi? Proje neydi? Davamız neydi? Ha. Bir taret yok et. Taret ne ya? Bir taret yok et. Valla taretin ne olduğunu acaba şu şey mi ya? Dur bir dakika. yedi dakikamız var. O bayağı da ağır olmuş ha. Taret dedikleri şu ya, ateş topu değil de onun yanındaki o beyaz olan şurada olması lazım ya. Bu ne lan? Çeşitli tohum. Bu ne lan? Yani ya bunlar beni görecek. Acaba taret o muydu? Yok, o değilmiş. O değil de iki üç görev mi yaptım ne? Çoklu yarış yeri bir turda. Bu tamam. Aha, bu ne lan? Buymuş. Dur bu o taret düşündüğüm herhalde ya. Arkadaşlar. Yani büyük ihtimal. Mermiler dize kadar gel gidek bize kadar demiş. Bu ne geziyor burada? Şu fazla bir işe, şu şu işe yaramaz. Ne yapar? Tamam mıyız? Şimdi şöyle hepsi güzel ya. Şu da dönüşmüyor. Bu dönüşür ya, kimyasal abi ya. Gözün yani kimya. Şimdi şunu ben zaten burada mıydım abi? Bundan bir tane daha olacaktı ama ha.
Açıl susam. Aç. Kimyasal. Oho, bu lazım abi. Kimyasalı şöyle yapalım. Şimdi şunu kırk dokuz elli. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bak şunu şöyle yaparsak şu bir tane kalır. Bunu atak. Bunu alak. Oğlum bir git hele sen bir başımdan. Taret dedi o şey ya.
All Raiders, Ark on screen.
Tamam, yakın bir yerden. dört dakikada bir tanesi.
Five minutes left. Go find your way home. I repeat, five minutes.
O beyaz beyaz oluyor ya. O nerede olur ki ya? Taret neydi ya? <laughs> Şeye bir baksak. Dur bakayım. Ee, bir taret. He. Aa. Düşmanı yok et. Taret yok et. K R C Taret. Aa. Dur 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 dur. Bir dakika. Hemen sana yanıt vereceğim hemen. Evet, taret dedi o şey oluyor ya. Bu bakayım hele görsele. Taret. Görsel. He. Tamam tamam. Çözdüm meseleyi. Onu buldum, onu yerinde biliyorum. Hemen onu yok edeyim. O taret dedikleri şey neredeydi? Ya bir dakika var. Çabuk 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 hemen üç görev birden yapayım.
Two minutes left. Last chance to get out safely. I repeat, two minutes.
Taret buradaydı. E oğlum sen işin gücün yok mu? Yok ya, taret işini herhalde bitiremeyeceğiz. Hı. Ama burada bir yerde çıksa da olur ha. Ya neredeydi bu?
Head home at the West Trench Hatch.
Abo yetişemedik. on dokuz, on, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on dokuz. Kısmete bak. Evet arkadaşlar, bir görevin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.